Görüşürüz, tamam mı güzel bebeğim? Tık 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 tık. Hepiniz... Oh arkadaşlar kapı çaldı. Hemen gidelim bakalım. Acaba kim geldi? Acaba arkadaşım falan mı geldi? Olabilir. Bir şey sormak için ya da bizde kalmak için. Açalım. Bakalım. Çık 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 çık. Oh. <gasps> Bebek. Arkadaşlar bunu kim buraya bıraktı? <clears throat> Yani kim bırakmış olabilir ki zaten? Of, kıyamam ya. <clears throat> Bunu atalım. Bir, yani kutu çok kirli çünkü. <clears throat> Acaba kim bıraktı yani? Hiçbir iz de yok yani. Kim bıraktı? Kapı da bomboş yani. Acaba buralarda bir not falan mı var? O da yok. Montlar var sadece burada. Acaba kim bıraktı yani? Şu not desem o da değil ki yani. Bu en son hediyede çıkan not. Oraya koydum. Acaba kim yaptı? Neyse. Bugün artık bebişe bakarız. Yani ben bugün alışverişe gidecektim. Ama olsun. Yani ben de başka zaman giderim. Çünkü elbiselerim evet dolmuştu burası. Ama sonra onları ben e, fakir olan insanlara vermek istedim. Yenilerini alacaktım. O yüzden daha almadım. Ama almayı düşünüyordum. O zaman yarın alırız artık biz de. <clears throat> Peki o zaman önce gidelim. Bebişe güzel bir mama verelim. Biraz karnı doysun. Hadi gidelim. Evet. Açalım. Ee, şey. Ha, e, şey. E, e, dolap. Dolap. Dolap bomboş. Ne yedireceğiz biz bu bebişe? Su içirelim be. <clears throat> Su iç, içer mi acaba? Onu da bilmiyorum ki, hiç bebek bakmadım da. <clears throat> Neyse biz su verelim. Bardak yok. E, koskocaman evde bardak yok ya. Üf, neyden doldurayım ben şimdi? Çaydanlığa mı koyayım, ne koyayım?
Üf, gidip üst kattan komşudan bardak mı istesem? Ya bu bebişe kim bakacak? <laughs> Neyse koyayım bari. Gideyim üst kattan komşudan bardak isteyeyim yani. Bu da çok saçma bir olay. Ağlama bebiş. Arkadaşlar dünyanın en saçma olayını yapıyoruz şu an. Gidip komşudan bardak isteyip geleceğiz. <laughs> Yani yani komşu diyecek ya ne alakası sizin evde bardak mı yok ya? Neyse olsun giderim. <clears throat> Pijamalarla da gidiyoruz ama sorun yok. Al ya şu anahtarı. Neyse. Çık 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 çık. Tık tık. Gidelim hadi komşudan bardak isteyelim. Evet arkadaşlar, dünyanın en saçma olayını yaparak gittik komşudan bardak istedik. Şimdi gidip bebişe su veriyoruz. Neden bebiş dediğime bakmayın. Hoşuma gidiyor. Neyse belki o sevmiyor. Bebek. <clears throat> Yani adı da ne onu da bilmiyorum ki. Hani adı o adı var mı ne bilmiyorum. Yarın kim bakacak buna? Ya ben sonsuza kadar bakamam buna. Yani ben bakamam yani. Neyse artık bakarız bir şekilde ama yani iki gün üç gün idare ederim ama sonra ben daha bakamam. Yani ben daha liseye gidiyorum. Ünivers yani liseye gidiyorum. Ben daha ne yapayım? Yani çok da büyük değilim. Neyse. Koyalım artık. Yani bugünlük artık bakacak kimsesi yok. Bugün ona biz komşudan bardak isteyerek geldik. Allah'ım şimdi ben bunun içine gidip meyve suyu koyarak mı ya da çay koyarak mı vereceğim? Hani diyorlar ya <clears throat> ayıp olmasın. Küçükken hep annem bana öyle yapardı. Kızım ayıp olmasın ama içine meyve koyalım tabağın içine, özellikle çorba koyalım, bir şey koyalım. Ben de şimdi gidip bunun içine çay koyup veriyorum. Al bebiş. Bebiş şurada. Heh. Tamam. Sen orada sen bak kamera. Ha dur. Kamerayı da açalım. Şimdi çıkıp komşudan bunu verip geliyoruz. Ve evet komşuya çaylı bardak vererek bu oldu. Şimdi önce gelin bir bebişi yıkayalım. Yani ağlama. Şimdi yani çünkü daha şey ama bunu şimdi gidip ben buraya bebek küveti nereden bulacağım ben, bebek küveti, bebek şampuanı, benim şöyle bir şeylerim yok ki.
Şimdi komşular isek artık yeter yani, komşudan git git. Vallahi hiç ayıp mayıp çekemem. Sadece yıllar boyunca annemden bunu çektim. Kızım ayıp olur, kızım onu yapma, kızım bunu yapma. Ayıbımı da duymam vallahi. Ama bebiş hep tek kalıyor. Onu özlüyorum, neyse köpek mi? Köpke. Hadi. Kal burada sen. Artık bebeğe sahip çıkarsın, tamam. Ben komşudan kıyafet, bebek şampuanı alıp geleceğim. Of, arkadaşlar yeter ama yani komşudan da çok şey istedik. Neyse olsun. Çık çık çık. Çık çık çık. Tamam, bütün kilitleri taktık. Şimdi gidip komşudan tekrar e, bu sefer şampuan ve kıyafet istiyoruz. Evet arkadaşlar. Ya vallahi şey beni <laughs> hamile olup bebek şey yaptığımı sandı. Yani diyor ki ya bebeğin olmuş. Dur vereyim istersen, bunlar senin olsun. Ben de ne diyeyim, bir şey diyemedim. Evet şey abla falan. <laughs> Yani zortinga olduk. Neyse. Onun da bir bebeği, bebeği var. Şimdi alalım bebeği. Bebeğe bir gidelim. Koltuklar da şey değil yani öyle. Tamam ağlama bebek. Bebiş. Şurada şampuanları aldım. Önce bez değiştireceğiz. Giy bakalım. Öncelikle normal bezini çıkarıyoruz. Şöyle çıkır çıkır. Çıkır çıkır ne ya? Bezini çıkarttık. Ay. Ay yok, benden asla şey olmaz. Ben bunu ne yapacağım? Hey, ne bileyim. Bir zamanlar lavaboya atıyorduk. Annem lavaboya atıyordu benim şeyleri. Neyse. Şimdi tekrar bir bez takıyoruz. Oldu. Şimdi gidip bunu yıkayacağız. Banyo yapacağız. Bıcı bıcı yapacağız. Bıcı bıcı eğlen. Dur, hasta olmasın sonra da kapıyı kapattık. Ya ben bebek küveti nereden bulacağım? Bir tane acaba küçük bir şey kova getirip onun içine mi yıkasam? Çünkü bunda belli yıkanmaz. Arkadaşlar ben hemen getirip geliyorum. Ah, yerleştirdik bunu da. Arkadaşlar valla böyle bir şey buldum. İç... Ay! Allah'ım ya. Arkadaşlar ben bir üstümü değiştirip geleyim. Bebiş sen de gel. Yani bebişi artık bir yerden bırakacak yer. Neyse hemen şuraya bırakalım arkadaşlar, hemen değiştiriyoruz. Çünkü ben böyle duramam. Ipıslak oldu her yerim. Şunu koyalım. Sonra çamaşır makineye atarız. Gel bebiş. Aa! <laughs> Ya benden asla yani bebe şey olmaz. Ben asla bebek doğuramam da yapamam da. Neyse. Koyalım biz bebişimizi. <clears throat> Şimdi bebişi önce güzelce yıkıyoruz. Yani nasıl yıkayacağımı da bilmiyorum. Bak. Al işte. Ben ne? Ben bunu nasıl yıkayacağım? Hani ben korkarım. Ne yaparım? Bunu gözüne gözüne sokarım.
Yani bir şey olur ben yapamam ya. Artık şöyle. Neyse göz yakmıyor diye ama küçükken benim şampuanlarda da öyle yazıyordu. Vallahi cayır cayır da yanıyordu. Yani inşallah bunlar yakmıyordur. Şöyle yavaş yavaş dökelim. Ay korkuyorum ya. Kendim de girebiliyorum ama girmeyeyim ya. Sığıyorum. Ama boş ver. Sonra ıslanırım çorap. Ha! Çıldıracağım. Çıldıracağım vallahi. Bebek burada donacak. Neyse. Artık değiştirmeyeyim. Yani hızlıca yapayım artık bebişin şu şeyini de. Ya bebiş diyorum ama inşallah hoşlanıyordur. Çocuğa bir tane su içirdik. Çocuk aç bekliyor. Hemen şöyle güzel bir banyo yaptırak. Aa, yine gözüne girdi. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapayım ben buna? Ha ha. Gözü yanıyor ama. At şunları. Ah, muslukta yıka. İnşallah hoşuna gidiyordur. Ay. Ayağım. Bugün en sevmediğim şeyler oluyor. Ayağımı çarptım. <clears throat> Neyse hadi yıkayalım. Geçti mi? Ya anlayamıyorum ne yapıyor? Abi ağlayacağım. Of. Neyse. Yıkamaya devam ki. Abi ya. Ay, ağlıyor bak. Ağlıyor. Kesin gözü yanıyor. Ha, tamam ya yeter. Bak ağlıyor ağlıyor işte ağlıyor ağlıyor. Sil şöyle. <clears throat> Ah abi. Şimdi şu kremi süreceğiz. Arkadaşlar ben bunu kaldırayım. Heh, tamam. Kaldırdım geri geldim. Şimdi bunu sürüyormuşuz. İyice gözünün ya- yanığı gidiyormuş. Öyle diyorlar valla. Şimdi bakıyoruz. Şöyle döküyoruz. Yüzü de yumuşatıyormuş. Acaba bunun ben de mi sürsem yüzü falan yumuşar. Yani, <laughs> ne bileyim. Aklımın ucundan geçmedi de demeyeyim. Neyse. Dökelim dökelim dök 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 dök. Okey. Ay. Bu bebiş de ne kadar tatlı. Şimdi ben bebişe bir yemek vereyim. Ondan sonra arkadaşlar videoyu şey yaparım. Video çok uzak. Bakar mısınız? Göstereyim şöyle elimde. Video çok uzuyor ve fazla oluyor. O yüzden bırakıyoruz. Hemen ben bir nereden bulacağım yemeği de ya? Bu çocuk aç bekliyor valla. Ben bir komşudan yemek isteyip geleyim. Arkadaşlar bana bir tane biberon ve bir tane mama verdi. Şöyle yedirelim. Oh güzel yarasın yavrumu. Oh yarasın.
Allah, hava kararmaya da başladı. Ben bunu nerede yatıracağım peki? Artık yanımda yatar. Yani ama ben bunu tekmelerim ya. Yani tekmelerim derken kötü sözle söylemiyorum. Yani ben yani spora gidiyorum. Sporda da hep tekme atıyoruz. Yok, Allah korusun diye. Ben bunu güzel bir yatak falan sererim. Ya da yok, o burada yatsın. Niye ben orada yatıyorum? He? Bu da güzel bir şey oldu. <laughs> İnşallah gece düşmez. Ya da ben buna gideyim bir komşudan onu da isteyeyim. <laughs> Arkadaşlar her şeyi komşudan istiyoruz. Arkadaşlar komşu bana böyle bir şey verdi ama inşallah doğruyu vermiştir. Şöyle e e e e süt iç. Ağlama ağlama. Ağlama ağlama. Aa, süt iç. Bak süt içince nasıl ağlamayı bırak. Yanında bir biberon koyalım. E burayı kapanmıyor mu? Ya her zaman ah. Her zaman kapanır, bir kez kapanmıyor. E bu niye uyanık? Niye uyuyor? Heh, uyusun uyusun. Hadi e e e e piş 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 piş. O zaman arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olup ve videoma like atmayı unutmayın. Birazcık sessiz olacağım. Çünkü bebek uyuyor ya. Evet arkadaşlar, videoma like atıp ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.